Adnan Bey, Gezi Parkı eylemlerine destek veren sanatçılar Berkin Elvan'ın birinci ölüm yıldönümü için hayatı durdurun çağrısı yaptı. Tarık Akan, Zura, Zuhal Olcay, Cahit Berkay, Şevval Sam ve Levent Üzümcü gibi çok sayıda sanatçının destek verdiği eylem için bir video hazırlandı. Sanatçıların "Ben Berkin Elvan" diye seslendirdiği videoda on bir Mart için hayatı durdurma eylemine çağrı yapıldı.
Hayatı durdurup ne, ne olacak hayatı durunca?
Gösteri yürüyüş tarzında bir eylem ama Gezi.
Ya kardeşim bu vatandaşlar bunlar rahatsız eder. Yani Berkin Elvan'ı sen seviyorsan onu yüceltecek, ona sevgiyi, ona olan şefkati anlatacak toplantılar yaparsın, konuşursun, ruhuna Fatiha okursun, hakkında hayır konuşursun. Ya Türkiye'yi felç etmek, insanları huzursuz etmek, sokağa çıkamayacak hale getirmek, Berkin Elvan'ın e, ruhunu rahatsız eder. Ya bu güzel bir şey. O çocuk olsa ne güzel yapıyorsunuz mu diyecek. Berkin çok sevimli, çok şeker bir insandı. E, tatlı bir çocuktu. Allah onu şehit olarak katına aldı. Ama bu insanların bir kısmı onun şehit olduğuna da inanmıyorlar. Yani işte ayaklanalım, şunu yapalım, işte şamata yapalım falan diyenler. Bunlar normal hareketler değil, doğru hareketler değil. İnsanları huzursuz ederek bir yere varılmaz.